Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft İcatlar e, yedinci bölümle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte araba yapacağız. Araba raydan ve şu gördüğünüz Minecraft, ne diyorlar buna? Minecraft, Minecraft diyorlar. E, dilerseniz hemen başlayalım. Şöyle bir alan yapacaksınız. Hızlı ray, power ray ve iki tane de blok, fark etmez bloklar. İki blok koyuyorsunuz. Sonra bunlara şöyle ray yerleştirirsiniz. İstediğiniz kadar yerleştirin bu e, Minecart'tan. Ondan sonra hemen biraz daha yerleştirelim. Uzun olsun. Araba yani raysız gidebiliyor. Araba gibi bir şey ama yön veremiyorsunuz. Ee, onun haricinde başka bir şey yok. Bunu yaptıktan sonra biz de binelim. Bindik mi? Bindikten sonra şu önümüzdeki bir tane e, bloğu kırıyorsunuz. Kırdıktan sonra yallah. Gördüğünüz gibi böyle kendi başına gidebiliyor. E, yön veremiyorsunuz. Neden bilmiyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oluyor. Gerçekten çok güzel. Şimdi inelim şundan ya. Ha, indik. Bıraktığınızda da bazıları gidiyor, bazıları gitmiyor. Değişebiliyor. Evet arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Android oyun kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.